Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan. Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan. Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan. Dünya zulüm kokmuş ana, silahlar doğruldu bana. Ve söz verdik biz Allah'a, verilecek bu can ona. Dünya zulüm kokmuş ana, silahlar doğruldu bana. Ve söz verdik biz Allah'a, verilecek bu can ona. Verilecek bu can ona. Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan. Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan. Afgan, Irak, Çeçenya'da, zulüm kokan coğrafyamda. Korkmayız biz kafirlerden, dayanmışız biz Rahman'a. Afgan, Irak, Çeçenya'da, zulüm kokan coğrafyamda. Korkmayız biz kafirlerden, dayanmışız biz Rahman'a. Dayanmışız biz Rahman'a. Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan. Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan. Oturun siz ey korkaklar, bu zulüme gönlüm yanar. Rabbim mutlak hesap sorar, titriyor bak yüce dağlar. Oturun siz ey korkaklar, bu zulüme gönlüm yanar. Rabbim mutlak hesap sorar, titriyor bak yüce dağlar, titriyor bak yüce dağlar. Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan. Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan. Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan. Sessiz kalma ey Müslüman, seni bekliyor bak cihan. Kur'an ve sünnete dayan, bizler hakka kurban olan.